Amerika'dan hepinize yeniden selamlar sevgili dostlarım. Ben Anıl Ardıç. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Sevgili dostlarım, bugün karşıma çıkan bir video ile ilgili size konuşmak istiyorum. Bir video karşıma çıktı. Amerika'dan Türkiye'ye giden bir kişi Türkiye'de alkollü olarak yakalanıyor ve bu sırada da başlarına bir olay geliyor. Bu da videoya alınmış ve medyada servis edilmişti. Bu karşıma çıktı. Bununla ilgili size konuşmak istiyorum. Şöyle, bu abimiz Kaliforniya'dan Türkiye'ye gitmiş ve orada alkollü olarak yakalanmış araç kullanırken, aynı zamanda yanında da Türkiye ehliyeti yok, Kaliforniya ehliyeti varmış ve polislerle arasında geçen diyaloğa da bakılırsa alkollü olduğu da gerçek. Ben sanmıyorum böyle gerçekten şey olduğu, yani alkolün etkisinde olduğu için böyle konuştuğunu tahmin ediyorum. Yoksa öyle konuşacağını düşünmüyorum. Ama biraz zorluk çıkartmış konuşmalarıyla, en azından kısmen zorluk çıkartmış. Önce isterseniz gelin birlikte bir şeye bakalım. Bu videoya bir kısaca bakalım. Zaten kısa bir video. Orada neler geçmiş, neler konuşulmuş ona bakalım. Sonra aynı durumda eğer Kaliforniya'da bu olay o arkadaşın veya başka birinin başına gelseydi neler olurmuş, yasal süreçler, düzenlemeler nelermiş ona da bakalım istiyorum. Orada bir ceza var. Ceza almış tabii ki de. Cezanın sonucunda da işte itiraz etmeye falan çalışmış. Kendince bir şeyler yapmış. Neyse, gelin bir videoya bakalım beraber. Ondan sonra üzerine konuşalım istiyorum.
Peki Kaliforniya ehliyeti nasıl el koyuyorsun anlamadım ben yani.
Sizin el koymuyorum bakın. Şimdi şu an için koyduğum yok.
Benim Kaliforniya ehliyeti nasıl el koyuyorsunuz abi?
Siz.
Anlamadım ben yani.
Bak beyefendi.
Abi anlamadım ben yani.
Olayı saptırmayın bakın. Siz bize
Bakın şimdi burada işte Kaliforniya ehliyetime nasıl el koyuyorsunuz diyor. Yani aslında davranışı gerçekten polis arkadaşlara davranışı hiç hoş değil. Yani kendi ülkene tatile gitmişsin, hoş güzel. Bu arkadaşı tanımıyorum bu arada. Hani dediğim gibi alkolün etkisinden böyle konuşuyor diye tahmin ediyorum. Çünkü ehliyet verip vermediğinin bile farkında değil hala. Ben size Türk ehliyetimi verdim diyor. Gerçi burada kimlikle ehliyet aynı şeye geçtiği için o yüzden de karıştırıyor olabilir. Çünkü burada ehliyet ve kimlik aynı şey. Farklı iki ayrı kimlik kartımız yok. Tek bir tane var. Büyük ihtimalle o sebepten dolayı söylüyor. Ben sana ehliyetimi verdim diyor. Yani burada ID zaten hem ehliyet hem kimlik. Bir de dediğim gibi alkollü olduğu için sanıyorum bu kadar abartmış. Ama gelin biz devamını izleyelim. Bakalım.
Kaliforniya ehliyetinizi verdiniz. Biz sisteme Türkiye ehliyeti vermediniz.
Hayır, Türkiye ehliyetini ver.
Kimliğinizi verdiniz bakın.
Peki Türkiye ehliyetini göremiyor musunuz sistemde? Türkiye ehliyeti sistemi görünmüyor mu?
Şimdi bakacağız. Şimdi kontrol edeceğiz. Ondan sonra bakacağız.
E bakın, varsa onu bana geri verin ya Kaliforniya ehliyetini.
Bakacağız. Bakacağız şimdi. Alkollü araç kullandığınızdan dolayı şu ceza işleminiz
Nedir? Ne kadardır?
6439 TL. Sürücü belgeniz yanınızda olmadan araç kullandığınızdan dolayı bu da sizin cezanız.
Hayır, öyle bir şey yok. Abi yapmayın Allah aşkına.
Video kesilmiş ama sanıyorum o 6000, şöyle bir geri geleyim. 6439 TL'ye itiraz etmiyor galiba. O ara kesilmiş ama sanıyorum onu imzalıyor. Daha sonra ehliyetsiz, yani Türk ehliyeti olmadan araç kullandığı için ceza alıyor. Ona biraz itiraz ediyor. Ama orada kullandığı cümle de tabii ki de hoş değil. Yine söylüyorum, büyük ihtimalle alkollü olduğu için o cümleyi kuruyor diye tahmin ediyorum.
9 TL. Sürücü belgeniz yanınızda olmadan araç kullandığınızdan dolayı bu da sizin cezanız.
Hayır, öyle bir şey yok.
Abi yapmayın Allah aşkına. Söz vereceğim. Yani ama sistemde görebiliyorsunuz değil mi sistemde yani? Bu inanılmaz bir şey ya.
Lütfen. Lütfen.
Ya bu ülkenin kaç paraya ihtiyacı var ya? Bu ülkenin kaç paraya ihtiyacı var abi ya?
Konuştuğunuz laflara dikkat edin. Buyurun. Ayrıca
Bak bu hiç hoş değil işte. Yani bu ülkenin kaç paraya ihtiyacı var demiş. Bu hiç hoşumuza gitmedi. Biraz zaman geçti bu videonun üzerinden de. Zaten çoğunuz aşinasınızdır. Ama bu cümle hiç hoş değil. Ayıp olmuş, ayıp etmiş diyelim. Büyük ihtimalle devamı da var yani uzunca bir video ama benim şu an ulaşabildiğim kısmı burası. Burası üzerinden konuşmak istiyorum ben. Şimdi bu abimiz alkollü bir şekilde, promili de bilmiyorum acaba ne kadar alkollü. Alkollü bir şekilde yakalanmış polislere ve polisler de bu abimize ceza kesiyorlar. İşlem yapıyorlar haliyle, yapmalılar da zaten, olması gereken bu. Ama burada zaten bir işte Kaliforniya ehliyetinin verdiği bir şeylik de var böyle abimde. O da var. Alkolle beraber de karışınca demek ki biraz daha ego artıyor Kaliforniya ehliyetiyle beraber. Önce şuna gelelim. Gelin şunu konuşalım. Kaliforniya'da şeyi konuşalım. Alkol sınırını konuşalım önce. 21 yaş üstüne dostlarım alkol sınırı kanda %0.08 ve üzeri yasak. 21 yaşının altındaki sürücüler için ise 0.01 üzeri yasak. Yani zaten 21 yaşının altında Amerika Birleşik Devletleri'nde alkol kullanamazsın. Bazı eyaletlerde ailenin evinde kullanabiliyorsun ailenle beraber. Bazı eyaletlerde yine ailenle beraber eğer bir otelde kalıyorsan otel odasında kullanabiliyorsun. 21 yaşının altı, 18'in üstüysen bu arada. Hani bu şey değil, 14, 16, 15 olmaması gerek diye biliyorum. Bazı eyaletlerde mesela hiçbir yerde kullanamıyorsun. Örnek veriyorum, Minnesota bunlardan biri. 21 yaşının altındaysan hiçbir yerde ailenin gözetiminde bile olsan alkol tüketimi yok, alışı da yok, satışı da yok, sigara da buna dahil. Tabi sağlığa zararlı bunlar, bunları kullanmıyoruz. Her neyse, ticari araç sürücüleri için ise bu durum 0.04 promilmiş. Ticari araçtan kasıt burada işte otobüs şoförleri, tır sürücüleri, kamyon sürücüleri vesaire vesaire. Şimdi gelelim bu abimiz eğer Türkiye'de değil de Kaliforniya'da alkollü bir şekilde polislere yakalansaydı başına ne gelecekti? Tabi burada abimizin ne kadar promilli olduğunu bilmediğim için buradaki alkolün miktarı da biliyorsun işin rengini değiştiriyor. Eğer ilk kez yakalanıyorsan, yani alkollü bir şekilde Kaliforniya sokaklarında polise ilk kez yakalanıyorsan neler oluyor? Biz de bu abimizin üzerinden, yani ilk kez yakalandığının üzerinden konuşacağız. Daha sonra ikinci ve üçüncü veya dördüncü kez yakalanırsan başınıza neler gelecek onu da anlatacağım bu videodan bağımsız olarak. Şimdi dostlarım, ilk kez yakalandığınızda para cezası olarak 390 ile 1000 dolar arası bir para cezası. Artı mahkeme masrafları ve diğer ek ücretlerle beraber bu rakam 1500 ile 2500 dolar arasına çıkabiliyor. Bu sadece para cezamız. Bu abimiz 6400 küsür, 6500 TL ceza almıştı değil mi? Şuradan hemen 6500 6500 TL kaç dolar diyelim. Tamam mı? Kaç dolar diyelim. Bakalım. Şu an günümüz kuruyla 178 dolar yapıyormuş. Bu abimiz bu videoyu geçen yaz galiba piyasaya sürülmüştü. Yani geçen yazın kuruyla hesaplamayalım, bu kurla hesaplayalım. Ne dedik? 1180 dolar diyelim. 178 dolar, 180 dolar. Kaliforniya'da yakalansaydı alkollü bir şekilde en az 390 dolar ceza ödeyecekti. En az mahkeme masrafları hariç. Bir de mahkemeye çıkacak. Bir de böyle bir durum var. Ehliyetin askıya alınması. 6 ay boyunca ehliyetin askıya alınabilir. Yani o polisten istediğin Kaliforniya ehliyetimi ver bana dediğin ehliyeti sana 6 ay vermeyebilirler. Böyle de bir ihtimal var burada. Bunun yanında tabii ki de hiçbirimizin de istemeyeceği yani hapis cezası 48 saat ile 6 ay arasında hapis cezası alabilirsin. Genellikle ilk suçta hapis cezası ertelenebilir veya toplum hizmetine dönüştürülebilir. Toplum hizmeti de biliyorsundur, sen de aşinasındır. Bu şeylere falan verildiğinde özellikle nedir onun adı? Sanatçılara, oyunculara, şarkıcılara falan verildiğinde hani haberlerde falan çıkar. İşte 3 ay boyunca bir bölgenin sokak temizliğinden sorumludur. İşte yani o topluma hizmet etmek için yapılacak işlerde görev alır bir süre. Bu da cezalardan biri. Yani bu abimiz alkollü bir şekilde yakalansaydı hapis cezası alabilirdi Kaliforniya'da veya bu ceza yerine toplum hizmetine de çarptırılabilirdi. Bu da bir seçenek. Bak bununla beraber daha ilk defa yakalanmışsın. Bu biraz önce saydığımız promil seviyesine yüksek. Her kaçsa bilemiyorum orasını. Zorunlu alkol araç kiti. Aracınıza bir zorunlu alkol araç kiti takılması istenebilir. Bu şu demek. Zorunlu alkol araç kiti. Sen arabaya bindin. Arabanı çalıştıracaksın. Ama oraya bir cihaz takıyorlar. O cihaza üflüyorsun. Polislerin alkollü yakalandığında insanlar üflettiği cihaz var ya, onun gibi bir şey. Üflüyorsun. Alkollü olmadığına cihaz karar verirse öyle aracı çalıştırabiliyorsun. Daha ne kadar aşağılasınlar. Bu bildiğiniz böyle psikolojik şey yani. <laughs> Aşağılama olmuş. Yani bu cihazı takıyorsun. Yani daha ilkinde bakın. İlkinde. Daha sonra ne demiş? Alkol ve trafik eğitimine maruz kalabilirsiniz. 3 ila 9 ay arasında sürebilecek zorunlu bir alkol eğitimi programına katılmanız gerekebilir. Yani hani bu abimiz orada yakalanmış. Para cezası işte biraz önce saydık 175 dolar şeyden yemiş. Nedir onun adı? 180 dolar, özür dilerim. İşte alkollü araç kullandığı için ceza yemiş. Bilmiyorum arabasını bağladılar mı? Büyük ihtimalle arabası da kiralıktır veya bir akrabasının da olabilir. O da sıkıntı. Arabasını bağladılar mı bilmiyorum. Ama 180 dolar orada öyle bir ceza yemiş, kurtulmuş diyelim. Ha bu arada şey de almış. Nedir onun adı? Ehliyeti olmadığı için yanında. Türk ehliyeti yanında olmadığı için yine bir ceza almış. Peki Kaliforniya'da ehliyeti, Kaliforniya ehliyeti yanında olmadan yakalansaydı ne olurdu? Gelin bir de onu bakalım. Eğer ehliyetiniz olduğu halde yanınızda taşımıyorsanız bu bir idari suçtur. İdari olarak suçtur. Genellikle de bu durumda bir polis, trafik polisi ceza yazar. Trafik cezası yazar. Bu abiye yazıldığı gibi.
Ceza miktarı da 25 ile 250 dolar arası değişiyormuş. O biraz da polisin veya durumun inisiyatifinde sanıyorum. Bu aradaki farklılıklar neye göre belirleniyor? Onu tabii ki de ben bilir kişisi olmadığım için var olan web sitelerinde ki kaynaklardan, topladığım kaynaklardan sizlere okuyorum. Mahkeme ile beraber 300 ile 500 dolar arası olabilir demiş ve mahkemede eğer sen dedin ki benim ehliyetim yanımda değil. Kendini ehliyetini ispat edemediğin için mahkemede ehliyetin olduğunu ispat edeceksin. İspat ettiğinde de bu biraz önce bahsettiğim 25 ile 250 dolar düşüyormuş arkadaşlar. Ama tabii mahkeme şeyini yine ödüyorsun galiba, hani masraflarını. Yani bu abi aslında Türkiye'de çok çok ucuza kurtulmuş diyebiliriz. İlk yakalandığını göz önünde bulundurursak. Gelin bir de şeyi konuşalım. Kaliforniya'da eğer bir kere yakalandınız, bu yukarıda biraz önce saydığım cezaları, şeyleri aldınız. Başınıza bunlar geldi. İkinci ve üçüncüde yakalanırsanız ne oluyor? Ona bakalım, onlar da ilginç. Para cezaları 1000 dolardan başlayıp 3000 dolara kadar yine ek ücretlerle mahkemeyle beraber 3000 dolara kadar gidebiliyormuş. Ehliyetin askıya alınması ilk yakalandığında 6 ay kadar alınabiliyordu. Bu sefer 2 yıla kadar ehliyetiniz iptal edilebiliyormuş. Hapis cezası orada 45-48 saatten 6 aya kadardı. Burada 90 günle 1 yıl arası hapis cezası alabiliyorsunuz. İkinci ve üçüncü alkollü yakalandığınızda Kaliforniya'da. Zorunlu alkol programına katılmanız gerekiyor. Yine yukarıda olduğu gibi 18 ile 30 ay arası bir rehabilitasyon programına katılmanız gerekebilir. Abi oldukça fazla. Düşünsene yani alkollü yakalanmak oldukça zorlu iş. Zorunlu yukarıda bahsettiğimiz alkollü araç kilidi. Yine burada da mevcut. Aracınıza belirli bir süre boyunca, yukarıda 3 ile 9 ay arasıydı. Burada siz sadece 30 ay şey alıyorsanız, nedir onun adı, rehabilitasyon alıyorsanız 18 ile 30 ay arası büyük ihtimalle bu cihazın sizde durması da çok daha uzun olacaktır bir önceki saydığımızdan. Oldukça sıkıntılı. Gerçekten oldukça sıkıntılı. Alkollü araç kullanımı. Evet, alkollü araç kullanımı zaten oldukça da sıkıntılı olmalı. Çünkü alkollü araç kullandığımızda başka insanlara zarar verebiliriz kendimizle beraber. Çok dikkatli olmamız lazım bu konuda. Dördüncü kez yakalanırsanız da konuşalım gelin. Ondan sonrasını bilmiyorum artık. Beşinci, yani cezaevinden çıkarsan <laughs> dördüncü de beşinciyi de yakalanabilirsin. Ay ay. Eğer 10 yıl içerisinde dördüncü kez yakalanırsan alkollü araç kullanırken 16 ay ile 3 yıl arası hapis cezası. 5 yıl ehliyetin askıya alıyor ve 50 bin dolar kadar para cezası yazıyor. Ve alkol rehabilitasyon programına katılım zorunluluğu geliyor bu sefer. Hani yukarıda diğer saydıklarımızda katılabilirsin şu kadar aralar diyor değil mi? Burada katılma zorunluluğu. 10 yıl içerisinde 4 kez yakalanırsan, zaten diyorum ya işte bunlardan da yırtıp 5. de yakalanırsan artık bilmiyorum. 5. de ne oluyor? Orasını bilmiyorum. Evet, alkol kullanarak araç kullanmak oldukça tehlikeli dostlarım.
Buna çok dikkat edelim. Kullanmayalım da. Gidelim, eğlenelim, arkadaşlarımızla çıkalım, zaman geçirelim, yiyelim, içelim, değil mi? Güzel güzel. Sonra taksiye, Uber'e, artık Lyft'e, Türkiye'deki şartlar neyse, artık her ne varsa TAK mesela. TAK'tı değil mi? Martı TAK mıydı? Çalışıyor mu şu an sistem bilmiyorum. Bir tane TAK çağıralım kendimize. Arkadaşlarımızla beraber. O bizi eve bıraksın. Biz öyle yapıyoruz burada. Mesela ben çağırıyorum kendim buraya giderken. Buradan bir stop ekliyorum arkadaşıma. Gidip onu alıyoruz. Sonra bir stop ekliyoruz. Kaç kişiysek? 3 kişiysek 3 stop ekliyoruz mesela. Zaten 5-10 kişiysek binemeyiz de. 3 stop ekliyoruz. Alıyoruz birbirimizi. Hop gideceğimiz yere gidiyoruz. Daha sonra gelirken de yine bir 3 stop ekliyoruz. Öyle dönüyoruz bıraka bıraka. Hem o saatlerde zaten biraz da zaman geç olmuş oluyor. Hem o arkadaşlar da para kazanmış oluyorlar. Hem biz güvenli bir şekilde eve dönmüş oluyoruz. Hem de sırf biz eğleneceğiz diye başka insanlara zarar verme olasılığımızı ortadan kaldırmış oluyoruz. Riskli şeyler. Zaten biliyorsun bütün reflekslerimiz duruyor, çöküyor yani alkol kullanınca. Hiç demeyin ben kullanarak, içerek kullanırım. Yani yapmamak lazım. Aman diyeyim. Zaten promiller, sınırlar belli. Hani bu adamlar bu sınırları Türkiye için de bu geçerli. Bu sınırları boşuna koymuyorlar yani. Hani onlar da o sınırları aşıldıktan sonra insan bedeninde ne gibi farklılıklar olduğu ve o an nelerin olup nelerin olmadığını, nelerin yaşandığını zaten biliyorlar ki o sınırları koyuyorlar. İyi ki de koyuyorlar. O yüzden dikkat edelim dostlarım. Bu abimizin durumu bu. Bilmiyorum siz ne söylüyorsunuz ama benim yorumum şudur. Burada yurt dışında yaşayan biri olarak söylüyorum bunu. Ben Türkiye'ye gittiğimde daha anlayışlı olmam lazım. Olabilir. Bazı şeyleri, bazı kuralları burada yaşadığımız süre içerisinde buranın kural ve şeylerine ayak uydurduğumuz için unutmuş, atlamış, gözden kaçırmış olabiliriz. Veya tatilin, eğlencenin verdiği şeyle. Neyse ki kimse bak alkollü yakalanmış ama neyse ki kimsenin canına zarar gelmemiş. Derdimiz tek burada ne dedik? 6500 TL veya işte 180 dolar veya 300 dolar olsun. Yani tek sorun 300-500 dolar olsun. On hallolur. Neyse ki bak o abimizin canına bir şey gelmemiş, bir kaza geçirmemiş ya da birine zarar vermemiş bir kazaya karışarak. Yani önemli olan bunlar. Yani para mühim değil. Belki ailesiyle beraberdi, eşiyle, çocuğuyla beraberdi. Bir kaza yapabilirdi. Onlara da zarar gelebilirdi. Yani bunları değerlendirmek lazım. Hiç yoktan bir çocuğa çarpabilirdi. Bir aileye çarpabilir, kazaya sebep olabilirdi. Yani bunları değerlendirmek lazım. Dediğim gibi ülkeye döndüğümüzde biz dışarıda olanlar, ülkeye tatile döndüğümüzde veya kesin döndüğümüzde veya başka bir şeye gittiğimizde her neyse biraz daha anlayışlı olmamız lazım. Çünkü burada yapmıyoruz onları. Cidden yapmıyoruz. Yani burada nasılsak orada da öyle olalım ya. Burada emniyet şeridinde araba kullanmıyorsak orada da emniyet şeridinde araba kullanmayalım. Burada kırmızı ışıkta geçmiyorsak, geçemiyorsak orada da bunu yapmayalım. Burada ambulansların önünü kesmeyip onlara hemen yol veriyorsak, vermek zorunda olduğumuz için orada da verelim. Orada da bu saygıyı duyalım. Öyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlarım. Yorumlarınızı, önerilerinizi bekliyorum. Bu gibi videolar varsa elinizde lütfen bana gönderin yine. Üzerine konuşalım. Yani sohbet edelim. Böyle bakalım yani. Hani orada ne burada ne gibi.
Kimseyi kırmadan üzmeden tabii ki. Elimizden geldiğince böyle derdimizi anlatmaya çalışalım bu şekilde. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı sakın unutmayın. Ayrıca Instagram'dan lütfen beni takip edin. Instagram'da böyle daha kalabalık bir grup olduk. Yorumlarınızı benimle paylaştığınız gibi Instagram'da da bana DM'den mesaj atıp sorularınızı sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.